Subway Surfers oynuyoruz.
Kitsiu'yla Pendikspor. Kitsiu, Kitsiu ceza sahasında.
Yine oynamıyorum bir kere. Neyse.
Son topu da
Aa, hadi açılsana. Açılmıyor. Açıl. kırk altı oldu. Tamam.
kenarda.
Hadi.
dokuz numaralı formayla
Açılsana. Evet arkadaşlar, açıldı oyun. Oha. Oyunun arka sesi çok iyi.
Elini gerekirse
Oha, çok iyi. Çok beğendim.
karşılamak nasip olsun sağ salim.
Sonra sonra yapayım. Sonucu al. Çak bir beşlik. Elmas vay be.
Yine de beraber sipariş etmiş. Önünüzde aşırı bir ilk önce sokağın yemeğine bu kadar para veriyor. İstemem demiş.
Tamam, şu anlık sıfırdayız. Ama daha iyisini yapacağız. Başlayalım. Kaç kaç kaç. Oh, neyse. <clears throat> Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam et. Yanında mısır var. Ya. Tamam, bir şey olmaz.
Üşüyor musun sen kızım? Üşüyor benim kızım galiba.
Hemşire hanım, merhabalar.
Buyurun.
Ee, bizim bir yakınımız içeride yatıyordu.
O mısır çok güzel lan.
Müsaadeniz olursa bir on dakika görebilir miyiz acaba?
Oh.
Yalnız ziyaret saati geçti beyefendi.
Sese bakın, sese sese.
Ama böyle iki dakika bile, iki dakika çok uzaktan geldi.
Üşüyor mu?
Ama hemen
Ses, ses muhteşem.
Biliyorsunuz hastalar zaten enfeksiyon çok riskli. Siz de ziyaret saatinde gelin.
Ama böyle
Şöyle. <clears throat> Bol bol Subway Surfers video çekmeyi düşünürken o sırada ben.
Beyefendi
Bu ne lan? Araba gibi bir şey var.
Beyefendi lütfen.
Allah!
Herkesin evine gider birbirinin bakıyoruz.
Az kalsın bitiyorduk.
Bizi haberler yani.
Boing boing. Boing boing zıplayan top. <laughs> Ne dedim lan ben?
Götüreceğim.
Ve üç yemek yaptım.
Ya. Ya.
Yapar.
Ateş yapar. Anneciğim konuşun.
Onu kız biraz.
İ, i, i. İki dakika geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar.
Buyurun.
Müsait misin?
Şöyle.
Biraz ateşi var, diş çıkarıyor. Panik olacak bir şey yok ama gene de bilmeni istedim.
Ateşi yüksek mi peki? Götürdünüz mü doktora?
Valla kontrolden çıkarsa Kıvılcım götüreceğim.
Dur. Zorlaştı iyice.
Teşekkürler sağ olun.
Korktum.
İlgileneceğim. İyi günler.
Hmm.
Zor kurtardım bu arada.
İlgileneceğim ben. Belki de bilir.
Nerede?
Gerçekten zor kurtardım.
Nerede bir şey mi olmuş yoksa? Her şey yolunda mı?
Çok önemli bir şey değil. Malum diş çıkarıyorlar. Biraz ateşi çıkmış da. Bugün benim çok önemli toplantım var.
Şöyle. Hı.
Sen gelirsin arayabilir miyim?
Tabii ki ben giyinip çıkarım hemen.
Vaktim kalmadı.
Ya.
Olur mu?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Reklam izleyeceğim.
Abi hemen gelip çıkacağım, sen bak.
Bu ne oğlum? Lego.
Geç geç bu tarafa geç geç geç.
Altta bir tane logo var.
Kadın gelirse.
Şu araba logo, logosu mu? Sanırım evet. Ya hadi. Tamam. Başlama süresi. Başladık. Oha aşırı hızlıyız. Aşırı hızlıyız. Aa! Ne bu hızda?
Ne? Allah sürekli ne oldu abi? Ne oldu?
Devam devam devam. Aa! Korktum. Çarpacağım diye.
Berat olsun ulan. Bilmiyorum. Yaşasın. Ne bekliyorsun biraz kadar bu yaşın bu. Tamam abi sakin ol, sakin ol.
Tamam.
Şahıs gel halledelim. Ay.
Devam.
Yürek yere düştü.
Çok iyi gidiyoruz gerçekten.
Hikmet Bey, sağlık durumunuz burada tedavi elverişli değil. Ben acil bir heyet raporu ile Berat Bey'in erkene çekilmesini talep edeceğim.
Oğlum oh, korktum.
beş,
Oğlum trenler aşırı hızlı.
Sağ olsun. Dert olmaz olur mu? Senin acilen tam teşekküllü bir hastanede tedavi olman gerekiyor. Sen raporunu ver de. Haber veremem.
Oh!
Biraz iyileşse anormal bir durumda acilen biri gelmesi gerek.
Yine reklam izleyeceğim. Şuraya.
Tabii doktor bey. Şimdilik geçmiş olsun. Eyvallah. Gel Hikmet abi gidelim.
Usu çok iyi lan.
Bu parazitin havası kime böyle ya? Dalgın herhalde, anlamadım. Allah Allah. Günaydın yok mu beyler? Patronunuz geçiyor, patronunuz.
Bayağı iyi.
Ekrem abi bize iki çay ver be.
Ama uçuyoruz neredeyse.
Çay yok, bitti. E demle o zaman. Hiç yok mu?
Çünkü aşırı fazla hızdayız.
Allah Allah. Abi bunlar bizi kıtlıkla mı imtihan ediyor?
Tamam. Başlama süresi.
Abdullah'ı al. Abdullah'la delikanlı ultimatum vermiş. Eğer bize çay yoksa ben onların su içtiği kuyu var ya, onu bile bombalar.
Ih.
Bomba.
Allah. Lan ne bu? Allah. On çift tıklayınca kaykay gelmiyor muydu?
Çay mısın abla?
Önemli değilse sonra.
Çift tıklayınca sanın, sanki kaykay geliyordu. Hadi.
Gördün mü?
Hadi.
İnsanlar bana selam vermeye başladı. Hayalet gibi dolaşıyor aralarında.
Ne diyorsun Asil? Dinlemedim.
Ablacığım diyorum ki Abdullah çekecekleri arkadaşın gözünü korkutmuş, insanlar bana selam bile vermiyorlar diyorum.
Allah. Yapacak bir şey yok. Devam.
Sen ne olacağını düşündün? Adamların hissesine hissesine, sarayında nefes aldırdıklarına şükredeceğine sarayı diye korkutuyorsun.
Kaça geldik? Ee, evet. Kaça geldik? Ee, yüksek son. <clears throat> Evet arkadaşlar, devam.
Sonra bakıyoruz bakalım programımızın maliyetleri nasıl?
Roblox oynuyoruz şimdi.
Sen de adamlara satılık
Oo, sürekli su yok. Katalım. İki, iki dakika sürahi su katıp geliyorum. Hatta video açıkken sürahiye su katacağım. O, a, lan su. Şişe paramparça. Aa, çok ağır. Allah.
Yalnız Salkım Hanım son derece duygu ve makul bir insan.
O.
Yeri güzelleştiriyor. Sabahleyin kalkmış.
Arkadaşlar az önce bakın şeyi tam kapatırken bakın yere koydum, tamam mı? Şak diye. Şak diye yere koydum. Sonra pat diye su sıçradı. O zaman şişe, şişenin kapağı açıktı. Zaten oha dediğimi duymuşsunuzdur. İşte o, o saniye.
Alelacele bu işe girmek istiyorsun?
Altı aydır bu işin çalışıyoruz ya. Acaba doğru değil mi?
Devam.
Neden olacak şirketin menfaati için? Bakın bu keskinlerin bir sürü dönüştürülebilir malları var.
Bu ne? Sonsuzluk Tycoon Beta.
Hepsi de gayet güzel yerlerde, konumları iyi.
Yok, bunu oynamayacağım.
Mallar da kendilerinin. Neden olmasın ki?
Skyscraper Tycoon oynayacağım.
Amca beni lütfen yanlış anlama. Ee, ama bize biraz gereksiz geldi o. Ya niye gereksiz olsun Fatih?
Devam.
Allah Allah. Ya bugüne kadar siz ne dediyseniz mantıklı gelen her şeyi ben onayladım, saygı gösterdim.
Hmm, kırılacak sadece. Ah.
Ben dediğim için mi böyle oluyor anlamıyorum ki.
Oğlum ya mısır çok güzel, bayıldım.
Asil bile şirkette at koşturuyor ya. Benim için bu imza önemli.
Tamam işte onu anlamaya çalışıyoruz. Neden önemli yani?
Abi inandığım için yetmez mi?
Şu sese bakın, şimdi ağzımdan mısır sesi e, çıkaracağım.
Ee, bu Keskin, ne Keskin o?
Tuncay.
Tuncay Keskin hakkında söylenenler malum.
Yani karanlık biri olduğu konuşuluyor. Amca bir araştırayım dedim.
Duyduysanız like atıp like atın ve abone olun.
Ya geçmişe dair tek kare fotoğraf yok. Sana da gıcık vermeyeyim mi? Ne olsun?
Ya Fatih, yakın zamanda ben de bir olay yaşadım biliyorsun.
Oğlum biz ne ara altmış abone olduk?
Ben de savcılığa bir imza aldım ya.
Hiç beklemiyordum böyle bir şey olacağını.
O zaman kimse bizimle çalışmasın yani. Bunu mu söylemek istiyorsun? Ya maksadımız seni sorgulamak falan değil Ömer. Sadece bu asil meselesinden sonra ortaklık beni tedirgin etti.
Sanırım birileri beni coşkuluyor.
Tamam amca şöyle yapalım. Hani senin de iznin olursa ben gideyim mekanı bir yerine göreyim.
Ya git gör Fatih git. Bir sorun yok. Madem görmek istiyorsun. Ne değişecek bilmiyorum ama. Bu Tuncay Keskin bir gelsin bir tanışalım, görüşelim.
Pembeye gitmeyeceğim.
Ona göre ilerleriz.
Şey gideceğim.
Abi adamlarla iş yapacağız. Ayağımıza mı çağıralım?
Yeşil.
İmza istiyorlarsa gelecekler, tanışacağız.
Çünkü önceden de yeşildi. Lan!
Peki. Ararım bakalım müsaitlikleri var mı?
Dudu'nun kaç parası var?
Kendileri bilir. Hadi sen de vakit kaybetme, bir an önce git gel oğlum.
Aa, benimkisi daha fazla.
Peki. Hayırlı günler. Ömer,
Al işte böyle ölürsünüz.
söylemediğim bir şey var mı bana?
Beni kızdırırsanız işte böyle olur.
Yok abi ne olacak? <clears throat> Ben ararım bugün Tuncay Beyleri. İnşallah randevuyu bugüne sığdırabiliriz. Bu kadar beklemenin alemi yok artık. Tamam. Sen ne diyorsan öyle olsun. Tamam ben kalkayım.
Tamam. Dokunduk. Vah. Lan böyle değildi.
Alo. Merhaba Tuncay. Sözleşme için aradım.
Böyle değildi ama.
Yok yok sözleşme için aramadım.
Üst katlar da vardı.
Ee, abim bugün sizinle bir görüşmek istiyor da.
Ha, böyle değildi.
Malum bu iş olursa uzun bir yolculuğa çıkacağız. Ben seninle tanışmam yeterli sanıyordum ama. O gayet yeterli, onda sorun yok.
Neyse tuvalete gidip geliyorum arkadaşlar.
Şirket prosedürü
Geldim arkadaşlar, başka oyuna girdim.
Değil de. Ya siz ne bakıyorsunuz ona? Ee, şey, farklı kesimlerin işte bu evliliği iki aileyi de yıprattı.
Hadi. Bu sefer her saniye yaş atlıyoruz.
Bayağı sıkıntılar oldu. O yüzden kimse artık üzülmesin diye söylüyor Nilay. Ama tabii şey, aşk bu, sevgi.
Ben erkeğim.
Sevenlerin önünde kimse duramaz değil mi? Duramadı da zaten. Öyle tabii.
Konuşabildiniz mi annenden?
Aa, kırk dokuz, elli.
Ne diyor bu son olaylara?
Çimen, şu yüzündeki gerginliği biraz aç ama artık sevgilim ne olursun ya.
Hmm.
Ya evet farkındayım, bence bu garip bir tesadüf. Ben de alışmaya çalışıyorum ama yani kim ne diyebilir bunu? Annem ne diyecek ayrıca? İstemez yük. Biz bu, bu kızı istemiyoruz.
Bilmiyorum. Ya beni ailenle hiç tanıştırmadığın için hakkında en ufak bir fikrim yok maalesef.
Yeniden doğum için ne lazım? Gerekli yaş elli. Tamam. Rabbit atalım.
Ya annemin kapalı olduğunu bile orada öğreniyorum.
Gerekli yaş altmış.
O ne demek ama ya? Çimen, ya annemin kapalı olmasıyla konunun ne alakası var? Ben ne diyecektim ayrıca? Ben seni çok seviyorum Çimen. Doyamıyorum bakmalara ama bu arada annem kapalı. Ya böyle abuk bir şey olabilir mi?
Tamam, haklısın.
Ha.
Özür dilerim. Şaşkınlığından atlamış.
Eğer rabbit atarsak daha da yavaş yaşlanırız.
Siz daha önce ne yaşadınız ben bilmiyorum. Ama annemin sandığın biri gibi değil.
Aşırı iyi bir özellik. Niye niye diye sorarsanız
Tanıyıp da sevmeyen yoktur annemi. Etrafına neşe saçan gayet huzurlu bir kadındır annem.
e, böyle yavaşlıyorsunuz arkadaşlar.
Ne çok seviyorsun anneni. Ben hiçbir şey bilmediğim için bunu da yeni öğreniyorum malum.
Böyle zıplamanız da şey oluyor.
Ya seviyorum tabii ki de annemi. Çok seviyorum yani. Senin anneni sevdiğin gibi. Annemizi tek başına büyüttü. Annemi hem seviyorum hem de saygı duyuyorum.
Ne güzel.
Neyse ben hesabı ödeyeyim de.
Tamam.
Bir anneme uğrayacağım şimdi, ilk defa bizden ayrı kaldı.
Bu maze kolay ya. Bir keresinde e, şey
Burnunu da tutuyoruzdur ya.
Onun eve gideceğine hala inanamıyorum ya.
yapmıştım bunu.
Nereye?
Six seven.
Ünal Ev.
O ne ya?
Ya biz kendi aramızda Abdullah Bey'in evine Ünal Ev diyoruz.
Ha. Vallahi ben annemi görmeye gideceğim. Abdullah Bey, Ünal Ev, Ünallar falan umurumda değil benim ya.
Ya. Lan bu ne?
İbo, bu kolilerin hepsini arkaya koyuyorsun depoya, tamam mı yavrum?
<gasps> Bu ne böyle?
Tamam abla.
Ha, çok işimiz var. Hadi bir şey olursa bana haber ver. Buradayım ben. Sen ne yapıyorsun yavrum? Sen biraz yavaşsın. Hızlan, hızlan. Hadi bakayım. Kızım, bitmedi mi temizlik?
Şöyle.
Ha? Bak görüyorum ben. Orada tozu görüyorum. Hadi biraz hızlı, hızlı.
Sürpriz.
Aa! Ay yaptırmışsın.
Bunu
Yaptıracağım tabii. Bugün açacağız demedik mi ya?
ne lan bu?
Işığın hep parlaksın, hiç sönmesin.
Bu bu elmayı niye buraya koydunuz abi?
Saatler de bunu açıyor.
Ay ben de tam sana çatacaktım. Nerede kaldın? Gidin diyecektim. Ay ama çok güzel olmuş bu.
Sen de öylesin. O senin taktiklerdir.
Bu o ne?
Ya. E ne oldu? İşten erken ayrılman sorun oldu mu?
Bu çocuğu hatırlatma bana.
Yok ya, abim izin verdi. Bugün özel gün olmuş.
Niye böyle şeyler var?
İyi, sağ olsun ama sen şimdi onu bırak. Çok iş var dükkanda. Bir işin ucundan tut hadi.
Emrinize amadeyim Şerle Hanım.
Niye böyle şeyler var ya?
İşte bu.
Resim koymuşlar oyuna.
Yanacak buralar be. Yanacak.
Ay yok yapamayacağım ben kör oldum.
Sanırım çıkışı burasıydı.
Gerçekten göremiyorum şu anda.
Buralarda bir yerlerde.
Ay, benden de pes.
Buralarda bir geçit vardı eskiden oynamış.
Hadi Nilay.
Aha. Aha.
Devam et, az kaldı, çok az kaldı hadi.
Tamam. Ya ya.
Az kaldı.
Bu ne?
Çok az kaldı.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Kız sen bu kadar küçük mantı yapıyorsun, bu zamana kadar niye yapmadın, yemedik hiç.
Ya.
Abi, annem nerede?
Gerçekten o kadar nefret ediyorum ki bu resimden. Lan.
Yok ben erken geldim.
Heh, tamam. <clears throat> Yaş doksan dokuz.
Ha, tamam. Hadi gel.
Yeniden doğ.
Bekliyorum. Geliyor mu? Yoldaymış. Güzel. Hemen bir tencere kaynat da aç gelir o. Yesin hemen bir tabak.
Ay anneciğim aç da söyler yaparız bir
Bakın daha yavaş şey olurum artık. Küç e, büyüyorum.
Dur dur dur.
Hmm.
Bravo. Vallahi de billahi de kazandım. Tebrik ederim. O zaman ben de şöyle altınını vereyim.
Şöyle.
Evet, buyur bakalım. Hı. Ay.
Benim isteyip de yapamayacağım hiçbir şey yok.
Bu ne?
Hamdolsun.
Tebrikler vallahi.
Hey bu lan?
Ha, bakın.
Ay Duygucuğum harikasın.
He.
Afiyet olsun.
O adamın yaşına bak.
Burası aynı eskiye uygun yapılmalı. Aksi mümkün değil.
Yaş kaç?
Tabii Başak Hanım.
İşaretledim buraya.
Hı hı, tabii.
Oğlum ben gireceğim ya. Kaç?
Geliyorum. Tamam.
Benim bir kazanmam var.
Ben de.
Ayıp ettin oyun. Ayıp. Ne?
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, burada yetkili <laughs> sizsiniz sanırım.
He. Lan git. Lan git.
Ee, evet, ben Başak.
Fatih Ünal, memnun oldum.
Ben de öyle.
Burayla alakalı sanırım başka bir düşüncesi var amcanın da.
Başak Hanım kusura bakmayın.
Kesin buradan da bir giriş var arkadaşlar.
Telefondaydım.
Kesin.
Siz?
Başak Hanım'ın asistanıyım.
Hı. Şimdi Başak Hanım şöyle, amcam galiba buraya bir otel yapma niyeti var da ben de geleyim bir göreyim istedim açıkçası.
Evet, haberim var.
Ee, tamam. Ne bu?
Dilerseniz sizi gezdirebilirim.
I want you to follow X R B C on Roblox now.
Ee, evet, bunun için geldim zaten. Başak Hanım.
Ne diyor öyle? Bu ne? Bu market mi? Etkiler. Open shop.
Bak bak o bile de nasıl heyecanlanıyor.
Ne? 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 <clears throat>
Hayırlı günler.
Oğlum.
Annem, canım annem. Canım oğlum.
Ya.
Nasılsın?
Hamdolsun seni gördüm daha iyi oldum. Abim.
Ne yapıyorsun?
Sana mantı kaynattım akşama, açsın değil mi?
Aa, ya anne ben Çimen'in memleketine de geldim.
Tamam. Rabbit takalım.
Oradan geliyorum şimdi. Akşam bir daha yemem.
Aşırı yavaş e, şey atlıyoruz.
Şşt, dünkü kız.
Yaş.
Niye kayboldu öyle dün o?
Neden kayboldu? Elif Hanım acaba kızı kovaladığım için olabilir mi ya?
Ben mi?
Hı?
Ay vallahi yok öyle bir şey.
Şunu oynayacağım.
Ya sen daha kızı almadan benim başıma görümce mi kesildin ya?
Akıma akıma.
Aşk olsun sana ama helal olsun ha şunu.
Neyse.
Ah, söz öyle canım almadan filan. Dur bakalım daha dün bir bugün iki değil mi?
Vallahi anne hemen yarın almayacak olsak da benim Çimen'le niyetim ciddi.
On kazanmam o.
Hiç başarılı.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı.